Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar acilen videoyu başlattım. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Az önce Kamil bana bir mesaj attı arkadaşlar. Enes acil mesajıma bak dedi. Ben de hemen video kaydını başlattım. Ne oldu çok merak ediyorum. Kamil bana niye mesaj attı arkadaşlar? Bunu anlamadım. Acil dedi. Acil, bakın çok acil dedi. Çok merak ediyorum. Rafadan Tayfa'yı izliyorsanız aşağıdan bu videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açın. Bakalım kimler Rafadan Tayfa'yı seviyormuş. Yorumlara Rafadan yazan herkese de kalp atacağım arkadaşlar. Bütün yorumlara kalp atıyorum. Siz de yorum atabilirsiniz. Şimdi hemen Kamil'le konuşmamıza geçelim. Bakalım neler olmuş. Acil dedi falan. Anlamadım. Şu an çok telaşlandım ama bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse, videoya like attıysanız o zaman şimdi konuşmaya geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz Kamil bakın bize neler yazmış. Enes acil bak, Enes acil bakman lazım Enes demiş. Bakın arkadaşlar Kamil'in resmini de görüyorsunuz. Böyle bir resmi var arkadaşlar. Kamil bana mesaj attı ve acil bakmam gerektiğini söyledi. İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Böyle dediğine göre şüpheleniyorum. Kötü bir şeyler olmuş olabilir mi? Merhaba Kamil. Baktım mesajına. Baktım mesajına. Arkadaşlar Rafadan Tayfa izleyenler kanala abone olup bildirimleri açsınlar ve bu videoya like atsınlar. Bakalım kaç kişi Rafadan Tayfa izliyormuş ve seviyormuş. Bu arada arkadaşlar Rafadan Tayfa'dan en çok sevdiğiniz karakteri, kişiyi de yorumlara da yazabilirsiniz. Ve bütün yorumlara da kalp atıyorum. Bunu da öyle söylemek istedim. Ama gerçekten şu an merak ettim. Kamil niye bana acil bak dedi? Ben anlamadım. Enes acil bak. Enes acil bakman lazım diyor. Ya Tepegöz Hayri'yi diyor. Kaçırdı diyor. Ya <laughs> ne diyorsun oğlum sen ya? Tepegöz nasıl Hayri'yi kaçırırsın? Bu ne Tepegöz diye bir şey mi? Ne diyor lan bu? Ya kaçırdı. Ya Kamil şaka mı yapıyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Şaka mı yapıyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun? Ya şaka mı yapıyorsun Kamil abi? Ya ben anlamadım. Tepegöz ne alaka, Tepegöz diye bir şey mi var ya? Ne diyor bu ya? Tepegöz diyor ya. <laughs> Şaka yapıyor herhalde. Neyse şaka, çok güzel şaka. Tamam tamam Kamil. Hayır gerçekten ya Kamil tamam anladım, şaka olduğunu anladım. Hiç bence uzatmaya gerek yok. Ben anladım, ben anladım. Bak top oynuyorduk diyor. Ya abi ya, tamam Kamil abi, güzel bir şaka yapar insan. Güzel bir şey düşünür. Ya Tepegöz Hayri'yi kaçırdı. Böyle şaka mı olur? Ben buna nasıl inanayım? Ya dediği şeye bak Allah aşkına. Bak top oynadık. Top oynuyordunuz. Ne oldu sonra? Top Basri amcanın bahçesine kaçıverdi. Ondan sonra Hayri onu almaya gitti. Gelmedi bayağı diyor. <laughs> Kurguya bak. Kurgulamış bir de şakayı. Helal olsun. Hala inanamıyorum ya. Gelmedi bayağı, kayboldu sandık ilk diyor. Ertesi gün hala gelmediğini öğrenince diyor. Gerçek olabilir mi arkadaşlar bu? Sizce bu... Bilmiyorum. Ertesi gün kamera kayıtlarını almak için Basri amcaya gittik diyor. Allah Allah. O da bize Hayri'yi Top Basri amcanın bahçesine kaçıverdi. Ondan sonra Hayri onu almaya gitti, gelmedi bayağı. Kayboldu sandık. İlk ertesi gün hala gelmediğini öğrenince kamera kayıtlarını almak için Basri amcaya gittik. O da bize Hayri Tepegöz'ün kaçırdığını gördüğünü, arkasından koştuğunu ama yakalayamadığını söyledi diyor. Allah Allah. Nasıl ya? Nasıl ya? Cidden mi? Cidden mi? Ciddi misin sen? Ciddi misin sen? Hadi be. Hadi oradan. İnan. Arkadaşlar gerçekten doğru söylüyor galiba. Allah Allah. Oha. Gerçekten demek he? İlk başta inanmamıştım. İlk başta inanmadım. İnanmamıştım. İnanmamıştım. Abi gerçekten tepegöz Hayri'yi mi kaçırdı? Nasıl olabilir? Tepegöz diye bir şey mi var? Tepegöz var mı gerçekte? Yok ya, gerçek sen diyor. Hayri ile. Allah Allah arkadaşlar ne diyor bu? Hayri'yi Tepegöz mü kaçırmış? Hayri ile konuşuyorsun, ara sor inanmıyorsan diyor. Arkadaşlar ben şimdi bir videoyu durduruyorum. Hayri'yi bir arayayım. Hayri'yi arıyorum. Tamam dur. Hatta buraya gelecek misin öyle demişsin, çok sevinmiştim. Evet ya ben arkadaşlar Rafadan Tayfa'nın mahallesine gitmemi istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz diyeceğim ama şimdi ben Hayri yokken gidemem ben oraya. Hayri'yi bulmamız lazım. Ne yapacağız ya? Üf diyor. Yeter artık diyor ya. Dur bakayım dur. Dur. Hayri'yi arayayım. Hayri'yi arıyorum ben. Hayri'yi arayacağım. Arkadaşlar az önce Hayri'yi aradım ve Hayri'ye ulaşılmadı. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor dedi. Bak ben gerçekten korkmaya başladım. Hayri gerçekten Tepegöz kaçırmış. Ama nasıl Tepegöz nasıl olabilir? Kamil. Hayri peki nereye kaçırmış? Nereye kaçırmış biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Arkadaşlar Hayri nereye kaçırmış olabilir ki Tepegöz? Abi nasıl olabilir? İnanamıyorum. Hayri kaçırılmış arkadaşlar. Yok ya bilmiyorum diyor. Antalya'da bir yer diyor. Antalya mı? Ben de Antalya'da oturuyorum. Bu Hayri İstanbul'da oturuyor. Kamil İstanbul'da. Ama Antalya kaçırmış. Nere olduğunu tam bilmiyoruz diyor. Bir bölge yok mu? Bölge yok mu? Bölge yok mu? Konum falan atsan. Konum falan atsan. Konum falan atsan diyelim. Aga nasıl olabilir böyle bir şey? Arkadaşlar bak böyle bir şey görmedim ya. Hayri kaçırmış. Yok bilmiyoruz ki diyor.
Antalya'da görmüşler diyor. Allah Allah, kim görmüş ya? Arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim ya. Kamil ne diyor böyle? Bir izleyicimiz söyledi diyor. Ben en iyisi ona ulaşayım. En iyisi ona ulaşayım. Ona ulaşayım. Ulaşayım. Dur bakayım. Arkadaşlar ben Antalya'da bir izleyicimiz gördü diyor. Kamil bir izleyicimiz gördü diyor. O biliyormuş yerini. En iyisi biz ona ulaşalım arkadaşlar. Merak etme. Hayri'yi kurtaracağım. Hayri'yi kurtaracağım. Kurtaracağım. Bende Omnitrix saat var. Omnitrix saat var. Arkadaşlar bir sonraki videoda yani yarın Hayri'yi kurtarmaya gidelim mi arkadaşlar? Hayri'yi kurtar diyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olup bildirimler için arkadaşlar. Gerçekten bu videoya like atın arkadaşlar ve kurtarmaya gideyim ben de. Eğer kurtarmaya gitmemi istiyorsanız bu videoya like atın da arkadaşlar, çok fazla kişi isterse öyle gideyim. Şimdi yani ben de ölebilirim orada, benim için de sıkıntı olabilir. Bana da zarar verebilir Tepegöz. Ama Hayri'yi kurtarmak istiyorum arkadaşlar. Hadi sana güveniyoruz, kurtar Hayri'yi. Kurtaracağım, kurtaracağım, kurtaracağım. Görüşürüz. Hakkını helal et. Arkadaşlar yarın Hayri'yi kurtarmaya gideyim mi? Hayri'yi kurtar diyenler yorumlara kurtar yazsın. Yorumları kurtar yazsınlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Tepegöz Hayri'yi kaçırmış ve ben de yarın Hayri'yi kurtarmaya gideceğim. İnşallah bizim de başımıza kötü bir şey gelmez arkadaşlar. Hayri'yi kurtarmaya gitmemi istiyorsanız yorumlara dediğim gibi kurtar yazın vesaire. Of, of, Hayri ya. Hayri nasıl kurtarabilir? Hayri'yi nasıl kaçırabilir arkadaşlar Tepegöz? Tepegöz vay be. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hayri'yi yarın kurtarmaya gideceğim. Kurtarmaya gideyim mi arkadaşlar sizce? Gitsem mi? Kurtarmak istiyorum. Sizce gideyim mi arkadaşlar? Of, çok fena kafam karıştı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.